Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir gönül dostlarım. Gününüz güzel başlamıştır. Diliyorum şu anda her nereden açılımımıza eşlik ediyorsanız keyfiniz bol olsun, işiniz gücünüz rast gitsin. Rutinlerimle ilgileniyorum, günlük işlere bakıyorum Noracığım diyenlerin de uğraşıları için rahat bir enerji akışı olsun diliyorum ki. Şimdi canınızı çektirmeyeyim ama belki uygunsunuz, belki değilsiniz. Çaylar kahveler hazırsa başlayalım. Bugün diyeceğiz ki pişman mı? Ama öncesinde bakalım aşk meleklerimiz şu anda duymanız gereken bize ne söyleyecek? Açılımımızı zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. O diyor ki ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama olarak da ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyebilirsiniz gönül dostlarım. İsterseniz yorumları yazabilirsiniz, isterseniz tekrar edebilirsiniz. Esasında aşk meleklerimiz dedi ki ilişkinde sorun olarak gördüğün ne varsa bu seni yıldırmasın. Çözümler de bu sorunların içerisinde, hani krizler fırsatla gelir cümlesinden yola çıkarak bunu şifalandırabileceğinizle alakalı ve inancınızı tazelemeniz gereken bir zamandan geçtiğinizi de esasında bize hatırlattı aşk meleklerimiz. Bakalım şu anda niyet ettiğiniz, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi, bağ kurduğunuz kişi size bir şeyler söylemek istese ne söylerdi gönül dostlarım? Şöyle kendi duygularınızın gözüne cesaretle bakmayı ihmal etmeyeceğinizden eminim. Şöyle dış dünyadan bir soyutlanalım. Sadece burada olmaya, sakinleşmeye, sevgi enerjisinde oldurma frekansını aktive etmeye çalışalım. Bakalım şöyle aklınızdaki kişiye bir odaklanın. Adını içinizden geçirebilirsiniz. O etkileşimin yüksek olduğu anlara odaklanabilirsiniz. Bakalım size neler söyleyecek. Evet, diyor ki farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Allah Allah. İkinci cümlemiz diyor ki seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Güzel. Üçüncü cümlemiz diyor ki ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Allah Allah demek istiyorum. Sanki bir takım yerlerde yorulmuş da hani birçok kişiyi tanınmış, daldan dala gezmiş de tabii ki yargılamıyoruz, böyle de olmayabilir ama sanki birçok kişiyi tanıdım da hani insan sarrafıyım artık, gerçekten de senin benim için doğru ve dürüst olan olduğunu anladım diyor. Bir farkındalığa gelmiş gönül dostlarım.
Sizi de fazlasıyla merak ediyor. Bir stalk enerjisi var burada fazlasıyla. Sosyal medyanızı didik didik ediyor olabilir. Kimlerle görüşüyorsunuz, kimlerle yazışıyorsunuz? Belki de o etkileşimlerin altında beğenilere kadar da didikliyor olabilir gönül dostlarım. Sizinle ilgili de gerçekleştirmeyi düşündüğü bir takım planları varmış. Tabii ki özür olabilir. Telafi sürecinde belki netleştirmek ya da bir teklif, eğer geciktirilen bir teklif varsa belki böyle planları da olabilir. Açılımımızın seyrine göre öğreneceğiz bakalım nelermiş planları. Şöyle güncel enerjisini bir öğrenelim öncelikle. Bakalım, Allah çok kart fırlattı. Yoksa biliyorsunuz hoplayanları zıplayanları alıyoruz gönül dostlarım. Bakalım güncel enerjisinde nasılmış kendisi? Peki. Bütünle bir olmaya çalışıyorum diyor. Elbet diyor, evrenin bana zenginlik ve rahatlık, ferahlık vereceğine inancım yüksek diyor. Kendimi şu anda içinde bulunduğum şartlardan da öte sonsuz olasılıklara açmış durumdayım diyor. Evet, biraz insanlara güvenimin sarsıldığı bir süreçten geçiyorum. Çünkü kendimi biliyorum da diyor olabilir gönül dostlarım. Ben bir şey demiyorum, enerjiler <laughs> diyor. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki. Öte yandan da bir takım kararlar alıyor olabilir. İkili ilişkiler ya da ortaklıklarla alakalı sosyal ilişkilerde belki de yanıldığını fark ettiği noktada güven problemi yaşayıp kendini güvende hissettiği alanında tutmaya özen gösteriyor olabilir. Bu güvende hissettiği yer bir insan ya da bir konfor alanı ya da gerçek anlamda çatısı altında bulunduğu hanede olabilir gönül dostlarım. Yanlış anlaşıldığı bir süreçten de geçiyor şu anda kendisi. Ama artık gözüm açıldı diyor gönül dostlarım. Bu insan destek almaktan artık gocunmayacak. Sanki daha önce belki birinden yardım istemeyi ya da belki yapamıyorum, edemiyorum demeyi eğer ki gücünü yitirmek olarak algılıyorsa ya da yardım istemeyi güçsüzlük olarak algılıyorsa artık işbirliği zamanı geldi diyor. İster gönül dünyasıyla alakalı olsun, isterse iş kariyer hayatı ya da aileyle alakalı köklerden gelen mal, mülk, miras konularıyla da alakalı belki finansal bir meşguliyeti varsa kendine güvendiği kadar dostlarına, arkadaş çevresine de ya da iş arkadaşlarına da güveneceği bir süreç olacak. Tabii ki önderlik etmesi gereken belki bir projenin başına geçecek, belki de yönetmesi gereken bir durum ya da bir mevzu var gönül dostlarım. Artık başa geçeceğim ve liderlik yapacağım diyor. İpleri elime alacağım çünkü kendime yeni bir alan yaratmak için harekete geçmeliyim. Belki de başa geçmeliyim diyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Tabii ki iş seyahati olur ya da kendisi belki bir yolculuk yapmak isteyecek olabilir. Kendi seyahatlerine de destek bulamıyor olabilir şu anda. Ne demek istiyorum? Belki bir insanın hani evet tam sırası çıkmalısın gibi bir destek olabilir ya da finansör arıyordur. Hani maddi anlamda belki ona sponsor olacak git çıkmak istediği tatil için böyle bir destek de bulamıyor olabilir gönül dostlarım. Öte yandan da finansal anlamda da bir takım hak edişler de ona gelmiş olabilir gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Peki sizinle ilgili nasıl bir enerjide onu da soralım. Bakalım sizinle ilgili nasıl bir enerjide şu anda? Allah, yine kartlarımız uçtu çokça.
Enerjiler karıştığı için şöyle daha makul sayıda atarsa gönül dostlarım alıyoruz biliyorsunuz. Bakalım sizinle ilgili nasıl bir enerjide? Güzel, netlik enerjisindeyim diyor. Aramızda netlik kazandırmam gereken bir durum var ve aslında bu bana bağlı diyor. Bazen evet duygularımda yanıltıcı davranmış olabilirim. Olanı olduğu gibi yansıtmamak için elimden geleni yapmış olabilirim. Biraz ayak diremiş olabilirim ama artık diyor bu geride kaldı diyor. Ben harekete geçmeden önce şu anda dikkatlice bir düşünme sürecinden geçiyorum diyor. Aslında ona deli gibi dokunmak istiyorum. Sarılmak istiyorum. Belki de gülüşmek istiyorum. Kucaklaşmak istiyorum diyor. Şu anda ikimizin de ihtiyaç duyduğu tek şey bu diyor. Dokunmak ve dokunulmak kalbimizi açık hale getirecek. Belki de açık tutmamıza yardımcı olacak tek şey diyor. Şu anda birbirimize koşulsuz olarak kalbimizi sunmaya, belki de aşkımızı en özgün, en derin haliyle birbirimize sunmaya çok ihtiyacımız var diyor. Belki de birbirimize bazı şart ve koşullardan arınmış olarak gitmeliyiz diyor. En gerçek halimizle o aşkın içinde birbirimizin ruh eşi olduğuna inanarak belki de koşulsuz aşkı yaşayabilmeliyiz. Şu anda seninle ilgili bu enerjideyim diyor. Sağlıklı bir aşk yaşamak istiyorum diyor. Artık ilişkimizi ya da iletişimimizi, iletişim dediğim noktada platonik arkadaşlarımı kastediyorum. Tabii ki kilometre yaptık diyenler için de aynı şekilde gönül dostlarım, aranızdaki güven ve dürüstlük ikinizin de artık gerçekten kendiniz olmanızı sağlayacak bu adımlarla gelecek. Kalp çakrasını belki de açmaya çalışıyor şu anda. Tabii ki çakralarla ilgileniyor mu? Bu konulara daha mesafeli mi yaklaşıyor bilmiyorum ama sevgi vermeye ve almaya hazır hissediyor sizinle ilgili enerjide. Çünkü aranızda bulanık kalan, konuşulmamış, belki de halı altı yapılmış çok şey var. Belki de şu anda olduğundan daha fazlasını size sunmaya hazır hissediyor kendini. Kalbini daha hızlı attıran varlığınızı hissetmeye çok daha derinden aday bir insan bulduk karşımızda. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor diyelim bakalım. Zihninin gizli odalarında sizinle ilgili neler varmış? Oo, peki enteresan. Bakalım sizinle ilgili zihninden geçenler neler? Güzel. Peki. Vay vay vay. Aa, güzel maşallah. Gönül dostlarım bakın bu insan akıl ve kalp çatışması yaşamış olabilir. Hatta sizin belki de onun kalbine dokunarak hiç beklemediği anda onun içine sıcak duygular düşürerek ona tuzak kurduğunuzu da düşünüyor olabilir. Aslında kalbin kalbe kurduğu tuzaktan bahsediyor. Ve senin yüzünden de diyor akıl kalp çatışması içerisinde kendi zihin hapishaneme tutsak düştüm diyor. Belki de kendi zihnindeki hapse mahkum olmak ve esasında bu esarete gönüllü ve razı gelmek şu anda bu insanın zihnen düşüncelerinde hakim bir fikir gönül dostlarım. Sıkışıp kaldığını hissediyor mu? İşin içinden çıkılmaz durumlar var bizim için diyor.
Belki de kendisi ne düşüncelerini size tam olarak açabildi ne de kalbini net olarak sunabildi gönül dostlarım. Karanlıkta kalan ne varsa diyor. Bizim hayatımızda tortu, aklımızda soru işareti ne varsa ya da senin sorun olarak büyüttüğün ne varsa esasında ya kopmamız gereken birileri ya da bir ortam ya da farklı düşünce kalıpları var. Tüm bunları süpürmek istiyorum, arınmak istiyorum diyor. Hayatımdan fazla olan ne varsa çıkarmak istiyorum diyor. Çünkü benim engelleyemediğim sana karşı istek ve arzularım var diyor. Sana bağlılıktan da öte bakın sağlıklı bir aşk ilişkisi ya da iletişim kurmak istediğinden bahsetmişti sizinle ilgili enerjide. Çünkü size karşı bağımlı olduğunu hissediyor gönül dostlarım. Bakın bağlılık sağlıklı ilişki ama bağımlılık daha sağlıksız olan, daha kendisini yıkıma götürebilecek, daha karanlık arzuların hakim olduğu, daha sağlıksız bir bağımlılık biçimi yaşamaya yatkın bu insan. Öte yandan da size bağımlı hissederken kendini geri tutmak istese bile başaramadığını hissediyor. Köklü bir temizlik yapmak, işe yaramayanlardan kurtulmak belki de seninle hayatımızı tekrardan birleştirmenin anahtarı olacak diyor. Seninle mutlu olabilmek için çabaya girmek istiyorum diyor. Zihinde aslında bu insan çok berrak gönül dostlarım. Aranızda sıkıntıya sebebiyet veren ya da mücadeleye girmenize, çatışmaya girmenize sebebiyet veren, belki birbirinize zaman zaman yaralayıcı şekilde davrandınız ya da bir şeyleri yapmak ya da yapmamak da yaralayıcı olmuş olabilir. Sakınmak da yaralayıcı olmuş olabilir. Bu noktada kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek istiyor bu insan ve sizin uğrunuza da sizinle alakalı ulaşmak istediği hedefler, amaçlar olduğu için de bu uğurda çabaya girmek istiyor. Çok çalışmaksa çok çalışmak diyor. Emek vermekse emek vermek. Ben inandıklarım uğruna, seninle alakalı inandıklarım uğruna mücadele edeceğim diyor. Belki de ilmek ilmek ince ince işlemem gerekiyorsa da belki destek arıyorum kendime. Belki bulamıyorum da zaman zaman ama evet ipleri elime alacağım, başa geçeceğim ve bu ilişkiye önderlik yapacağım diyor. Her ne kadar incinmişliği olsa da güven problemi yaşasa ve kendini güvenli alanda tutması gerektiği bilinciyle bu enerjide yaşasa da gönül dostlarım, Allah arıya bilginin kapısını aralamış ki baldan yuvasını yapsın. Bunu da söylemek isterim. Bakalım pişman mı diyelim. Gelsin tarotumuz, gelsin katinamız. Aklınızdaki, kalbinizdeki bağ kurduğunuz kişi, niyet ettiğiniz kişi pişman mı? Yaptıklarından ya da yapmadıklarından pişman mı? Peki. Oo, benim dostlarım. Peki. Ah ah ah. Şu kartta gelmek istedi. Vardır. Aa, <laughs> maşallah. Peki. Bakar mısınız? Yani deste yönetimi ele geçirdi. Aslında şurada aldığımız son karttan sonra böyle pırt diye çıktı ve beni al diye bağırdı resmen ve ben onu göz ardı edemedim gönül dostlarım. Aşıklar kartımız geldi. Bakalım Katina'mız ne söyleyecek? Yine şakur şukur. <laughs> Peki pişman mısın dedik. Yaptıklarından ya da yapmadıklarından pişman mısın? Haydi bakalım.
Peki. Çok enteresan geldi. Peki. Oo. Of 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 of. Ah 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 işte. Gönül dostlarım. Bu insan büyük bir pişmanlık içerisinde. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Sanki kişi sizinle ilgili durumları zora soktuğunun bilgisinde gönül dostlarım. Ben seninle olan paylaşımlarda hayır enerjisinde kaldım diyor. Seni öteledim, belki çoğu zaman arkamı döndüm gittim, belki belirsiz davrandım. Puslu sisli bir beyinle ben bu ilişkide ya da iletişimde var olmaya çalıştım. Sanki şöyle aşkın kenarından geçmeye çalıştım der gibi bir hali var enerjiler doğrultusunda. Belki de sana o kadar çok kıymet veriyordum ki bunu kendime sakladım ve bu noktada esasında derin bir üzüntü, acı, melankoliye düştük karşılıklı olarak diyor. Gözden ya da gönülden akıtılan gözyaşları oldu diyor. Sen sustun ve ben öfkelendim. Ben öfkelendikçe sen daha da sustun diyor gönül dostlarım. Sanki bir döngü içerisinde size umursamaz tavırlarla yaklaştığını ve bu doğrultuda da fazlasıyla pişman olduğunu itiraf eden bir zat-ı muhterem bulduk karşımızda ama bu insanın kafası çok çok karışık gönül dostlarım. Bakın çok enteresan geldi. Bilinci bulanık sanki. Ama benim amacım seninle birlik sağlamaktı diyor. Seninle şöyle ortaya koyalım aşıklarımızı. Benim amacım seninle bir birlik sağlamaktı diyor. Çünkü zihnen, kalben ve bedenen esasında ne kadar da birbirimize manyetik olarak çekildiğimizi, belki de arada bir ruh eşi bağlantısı, tabii ki bu terimi bilmiyor olabilir belki ama gönül dostlarım, seni kendime o kadar benzettim ki, o kadar yakın gördüm ki aynı kaynaktan akan dereler gibiydik diyor. Aynı ağaçtan kopan yaprakların damarları gibiydik diyor. Belki de bu bağlantının ilahi bir bağlantı olduğunun, senin hayatıma kadersel olarak geldiğinin çok farkındayım diyor. Benim amacım seninle bir arada olmak diyor. Birlik beraberlik içerisinde aynı paydada buluşmak diyor. Ama ben bazı şeyleri yıkmayı tercih ettim diyor. Belki de çoğu zaman çok dürtüsel davrandım diyor. Fevri davrandım diyor. Her şey sadece benimle ilgili gibi davrandım. Dünya benim etrafımda dönüyormuş gibi davrandım diyor. Belki de kendimle ilgili bilgi vermedim, ketum davrandım şeklinde bir durum var bu insanda gönül dostlarım. Üstü kapalı etkileşim yaşamaya çalışmış sanki ama geldiğim bu noktada bu tavrımı, bu iletişim tarzımı değiştirip sana çok daha cömert olmak istiyorum diyor gönül dostlarım. Özürse özür, teklifse teklif, netlikse netlik gönül dostlarım. Bu insanın bir yerlerden kopması gerekiyorsa, o keder dolu, elem dolu vedaların yaşanması gerekiyorsa kutsal gördüğü yere doğru gitmek istiyor. Esasında yanınıza gelmekte çok sabırsız ama kararsızlıklarından kaynaklı olarak esasında bu insan melankoliye düşüyor. Depresyona 5 kalayım diyor. İki arada bir derede kalmış sanki bu insan. Zihnen, kalben ve ruhen ikiye bölünmüş olabilir. Gitmekle kalmak arasında sancı yaşıyor olabilir ama sancı çekilmeden de doğum olmuyor gönül dostlarım. Öyle değil mi? Ana rahminden bebeğe yol açılmıyor.
Onun için de bu yolda sizden yepyeni taptaze bir biz zuhur edebilmesi için kimi zaman zorluklara, sancılara hazır olmak, metanetli davranmak gerekiyor. Bu insan sanki yangından mal kaçırır gibi gönül dostlarım sizi gelip alıp atının terkisine atıp uzak diyarlara yol almak isteyecek olabilir. Zamanla yarışır gibi bir şeyleri telafi etmek isteyecek olabilir. Sizin suskunluğunuz onu fazlasıyla öfkelendiriyor mu? Evet. Ateşinizin çok farkında. Esasında sizi ikna etmek, sizin kalbinizin kapılarını açmak ve orada taht kurmanın çok zor olduğunun bilincinde ama sanki orada taht kurduktan sonra da sizin yangınlara varacak şekilde ateşinizin yükseldiğini ve esasında tamamen onda olduğunuzu hissetmiş bu insan. Söyleyecek çok cümleniz var ama sanki boğazınızda düğüm düğüm susmuşsunuz gönül dostlarım. Ve bu insan fevri bir şekilde atak enerjisinde zamanla yarışır gibi yanınıza uçup gelmek, hatta ışınlanmak istiyor mu? Evet. Çünkü sizi o kadar kendinize yeterli, o kadar albenisi yüksek, o kadar ihtiyatlı ve tedbirli görüyor ki kendi ayaklarınız üzerinde çalışıp ilmek ilmek kendi yaşantınızı örgülemiş olabilirsiniz. Ya da aileden gelen bir zenginliğiniz de olabilir gönül dostlarım. Sizi çok geleneksel, kumaşı sağlam görüyor. Esasında size veremediklerinden kaynaklı olarak da kendisine şu öfkeyi çalıştırıyor olabilir. Ya da sizin bu kadar iyi olmanız onda özgüven açıklığını daha da kendi yüzüne vurup şu öfkeyi kendine daha fazla çalıştırmasına sebebiyet veriyor olabilir. Kendi içindeki vahşi yanla ehlileşmeye müsait olan yan arasında ikilemde kalıyorsa şayet, belki de sevdiğine sahip çıkmak, tutarlılık göstermek, sabırla aşk yolunda yürümek ve manevi dünyasında olgunluğa ermeye çalışmak için çabaları oluyorsa da bu çaba maalesef beyhude kalmış gönül dostlarım. Bir şeyleri değiştirememiş bu insan. Benim iradem dışında değiştiremeyeceğim şeyler var diyor sanki. Esasında kendisi de fazlasıyla acı çekiyor mu burada? Bunu net olarak söylemek zorundayım ama size biz aynı şey için, aynı şeyi istiyorsak, aynı duygu ya da aynı eylemler için ya da paylaşmak istediğimiz hayallerimiz için, gelecek için aynı paydada elimizi aynı taşın altına eşit derecede sokmalıyız diyor. Belki de omuz omuza vermeliyiz. Tüm sıkıntıları ya da bize engel olacak insanlara karşı el ele yürüyebilmeliyiz. Senin bana güvendiğini bilmek istiyorum diyor bu insan. Sanki sizin ona güvenmeniz onun egosunu besleyecek. Onun daha da motivasyonunu arttıracak. Bu insan ailevi bir mutluluk istiyor aslında gönül dostlarım. Sıcaklık istiyor. Sizi yuvası olarak görüyor mu? Kesinlikle. Ve siz ona hep bir yuva sıcaklığında güvenli liman olarak yaklaştığınız için esasında aranızda dağılan her şeyi yeniden inşa etmek istiyor. Toparlamak istiyor her şeyi. Somut anlamda ortaya bir şeyler koymak istiyor. Gerekirse gerçek anlamda küçük küçük işleyecek, ilmek ilmek dokuyacak aranızdaki iletişim ya da ilişki yeni baştan yenilenerek karşınıza çıkmak istiyor gönül dostlarım. Çünkü hissettiği şey sen sustuğundan beri ya da gittiğinden beri ya da kendini geri çektiğinden beri ben de artık can var sanma diyor gönül dostlarım. Can telef oldu ve bu yüzden de kendime fena halde öfkeliyim diyor. Bundan böyle beni, kalbimi, canımı cananım olacak kişiye, yani sana sorsunlar diyor bu kişi.
Belki de bu insan yine pişmanlığını gidermeye çalışırken sizin gönlünüzü hoş etmeye, içinizdeki ateşi esasında buzlarınızı eritmek için daha da harlamak isterken gönül dostlarım, senden ayrı geçirdiğim zaman boyunca tek tesellim biriktirdiğimiz ortak anılar oldu da diyecek olabilir. Bu itirafla da gelecek olabilir. Söylediklerini aklımdan çıkaramıyorum, seni unutamıyorum. Esasında unutmak da istemiyorum diyecek olabilir. Tabii ki ortak tanıdıklarınızdan yardım alacak olabilir. Daha sanatsal, daha şairane şekilde ruhunuza dokunmak isteyecek olabilir. Daha yumuşak hareketlerle, nazik, barışçıl, uyumlu hareketlerle inanılmaz derecede etkileyici buluyor sizi. Bunu da söylemem gerekiyor. Ateşinizi, tutkunuzu, cinsel enerjilerinizi yüksek gördüğü için tensel bir beklentiyle de size, ama sadece tensel beklenti değil, burada kalp deli gibi atıyor gönül dostlarım. Alev gibi yanan bir kalp var burada ve bu kalbi size sunmak istiyor. Kalbim avuçlarındadır artık, sana emanettir diyecek bu insan. Aranızda umut vadeden ya da verilmiş sözler varsa yeniden toparlamak, yeniden inşa etmek isteyecek. Çünkü bu insan gerçekten aranızda bir şeyleri toparlamak ve düzeltmek istiyor gönül dostlarım. Büyük bir pişmanlık yaşıyor. Defalarca kez bunun vurgusu geldi. Sizi şu hale soktuğu için, sizi belki de olduğunuzdan daha fevri, daha keskin hale soktuğu için. Bakalım artık daha cömert olmak isteyecek. Bu zatı muhteremin yakın vakitte ne gibi eylemleri olur? Bakalım Rumi'miz ne diyecek? Bakalım yakın gelecekte niyet ettiğiniz kişinin ne şekilde eylemleri olur? Oo, güzel. Peki, ilginç. Bakın gönül dostlarım, diyecek ki bu insan yakın vakitte. Evet, benim bir takım pişmanlıklarım var ama böyle rahat hareket, eylemsel davranabileceğim bir alanım da yok diyecek. Sen benim ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyecek gönül dostlarım. Hadi çekip vur beni kalbimden, senden gidemiyorum, senden vazgeçemiyorum, belki de senden adım bekliyorum diyecek. Tek kurşun yetecek senin olmaya diyecek. Belki de verdiği haberlerle bayram kutlaması havasında neşeli, sevinçli bir hava estirmek istiyor ama öte yandan da kendi koşullarına kendi gözünü kapamış, eli kolu bağlı hisseden, belki de kendi önceden verilmiş sözlerin boyunduruğu altında da kalmış olabilir. Evliyse ya da hayatında biri varsa ya da ailesi çok baskınsa gönül dostlarım, ya da kendi kalıplaşmış fikirlerinin içinde kendi kendini ya da özgüven eksikliğinden kaynaklı olarak ya da karşıdaki insanla iletişim ya da ilişki kurduğu noktada hatayı kabul etmemek ya da çabuk sıkılmak ya da mali sıkıntılar kendisine birçok doneyi engel olarak görüyorsa bu insan, bu da onun ilişki ya da iletişiminde sıkıntı yaratıyorsa tabii ki bir çıkış yolu olduğunu biliyor ama sanki birisinin gelip onu kurtarmasını, kurtarıcısı rolünü üstlenmesini istiyor. Kendisi kurban psikolojisine düşmüş olabilir fazlaca gönül dostlarım. Kurtarılmayı bekleyen, daha aciz hisseden bir insan bulduk. Çok enteresan.
Öte yandan da tabii ki bir kutlama havasında ilan etmek istiyor. Arkadaşlarınızla, çevrenizle, toplum önünde görünür kılmak istiyor bu ilişkiyi. Sizi elinizden tutup uzun bir yolumuz var diyebilmek istiyor ama eli kolu da bağlı olmak istiyor. Bir kart daha almak istiyorum. Rumi'cim, yakın gelecekte beni izleyen gönül dostumun niyet ettiği kişi ne yapabilir? Peki. Küçük bir adımla da olsa gönül dostlarım, esasında size karşı duyguları olduğunu, kalbini size en açık şekilde sunarak gösterecek mi? Şöyle aşıklar kartımızı da yanına koyalım. Evet, belki çok kral mertebesinde olayların üzerinde hakimiyet kuruyorum gibi bir baskınlıkta karşınıza çıkmayabilir ama zevkler ve hoş şeyler ruh içindir diyecek ve belki de sana sunduğum tüm renkler benimdir diyecek gönül dostlarım. Size kadehinden belki de akıtabildiği tüm güzellikleri toprağınızı beslemek üzere akıtacak olabilir. Çok da ateşini, duygularını kontrol edemeyen birisi olabilir. Daha güdülerine kulak vermeye alışmış bir insan olabilir gönül dostlarım ama size dokunmak, sarılmak, öpmek isteyerek de size bir adım atacak olabilir ama tamamen safiyane duygularda, daha çok aşk çatısı altında bu adımlar atılacak ve kalpten bir teklif sunulacak gönül dostlarım. Diliyorum kalbinizin kılavuzluğunda, gönül aleminde en doğru olan kişi sizlere doğru gelsin gönül dostlarım. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Beğenilerinizle, aboneliklerinizle ve yorumlarınızla enerjilere dahil olduğunuz sürece, Rabbim izin verdiği sürece ve nefesim yettiğince enerjileri en doğru şekilde okumaya elçiyim. Tabii ki gösterdiğiniz teveccühle. Kimi zaman kızınız, kimi zaman kardeşiniz, kimi zaman da ablanız olarak görüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki kurduk kalpten kalbe en hakiki köprümüzü. Birbirimize akıttığımız sahici duygular çok kıymetli. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Gönül dostluğumuz baki olsun diliyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hype tuşuna da basarsanız gönül dostlarım videoların ön plana çıkmasına destek atmış olursunuz. Hala bunu söylemekten çok utanıyorum. Bir şey istemekten çok utanıyorum gönül dostlarım ama sizin gönlünüzün güzelliğine bırakmak istiyorum. Nasıl isterseniz. Videolarım ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.